Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi hastane ve Bears diye bir tane güncelleme geldi. İki güncelleme aynı yerde. Şimdi inceleyeceğiz. Arkada değişik ayıcıklar, birlik ayıcıkları gelmiş. Çok tatlı bir ev. Arkada pembe var. Böyle yeşil var. Ben bunları ilk defa görüyorum. Şu ikisi vardı zaten. Bu da vardı. Bunu da ilk defa görüyorum arkadaşlar. Şu mavi yıldızlı. Hastanemiz de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok merak ediyorum ve oyuna giriyorum. <laughs> Arkadaşlar ses de çok geliyordu. Kapattım şimdi. Arkadaşlar bu arada benim 3 tane tavuğum var. Şimdi hemen onları da böyle geliştirmek istiyorum. Köpeğim. Hayır diyeceğim. Arkadaşlar ya da yapayım mı? Bir dakika. Tamam diyelim. 4 elmas. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi tamam diyoruz. Ve geliştiriyoruz. Ve arkadaşlar şimdi binek yapacağım. Arkadaşlar şuna bakın. Orta plan çok güzel. Ben hiç görmemiştim burayı. Aa. Burada dans edebiliyorsunuz. Bu yeri biliyordum. Arkadaşlar çok güzel mikrofon. Aa, bu şey söylüyor. Arkadaşlar çok güzel. Burada da tabii ki böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Burada. Arkadaşlar bu yeni gelen oyunu da keşfedeceğim. Gerçekten çok güzel duruyor. <laughs> Arkadaşlar ben buraya bayıldım. Gerçekten çok tatlı. Buradan da uçabiliyormuşuz. Arkadaşlar şimdi inceleyeceğiz. İlk önce ben bir hayvan şeyini... <gasps> Arkadaşlar hastane orada. Orada. Gireceğim oraya da. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar girelim. Binek yapmak istiyorum çünkü. Arkadaşlar ve...
Arkadaşlar giriyorum. Ve ay bu değil, pardon. Ve arkadaşlar ilerletiyorum. Tamam, bu birleştir. Ve arkadaşlar binek tavuğum oluyor. Bakalım nasıl olacak. Ve birleşti arkadaşlar. Binek oldu. Woohoo! Arkadaşlar gerçekten böyle. Şimdi hemen dışarı çıkıp keşfetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bakalım. Aa, arkadaşlar uçuyormuş. <laughs> Çok güzel. Çok tatlı arkadaşlar. <laughs> İnelim şimdi. Uy. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da varmış. Ben şimdi hepsini sizle inceleyeceğiz. Bu videomda aslında size göstermek istiyordum. Arkadaşlar ambulans bile var. Bir dakika. <laughs> Denemek için binmek istiyorum. Bindim arkadaşlar da. Bu neden biniliyor? Aa, dur şuraya bineyim. Arkadaşlar buraya yatamıyoruz herhalde. Çok güzel. Gerçekten çok sevdim. Şimdi gidelim. Hastaneye girmek istiyorum. Çok merak ediyorum. Aa arkadaşlar Nimda, Sky ve Admin. Admin şey olmuş. İtfaiyeci. Sky polis olmuş. Nimda da doktor olmuş arkadaşlar. Burada da ambulans var. Çok güzel. Aa, kapısı da açılıyormuş. Arkadaşlar bakalım içerisi nasıl? Çok merak ediyorum. <gasps> Arkadaşlar gerçek gibi. Ay bu çok güzel ama. Gerçek gibi arkadaşlar. Oo, aa buradan şimdi oturma yerleri bile var. Aa ben burayı ilk defa görüyorum. Zaten hepsini ilk defa görüyorum da. Arkadaşlar nasıl bir şey bu? Çok güzel. Ay bayıldım ben buna. <laughs> Burada da şeylerin oturduğu yer. Burası neresi? Oo, oo arkadaşlar. Kıyafete bakın, çok yakıştı bana. Çok tatlı oldu bence. Burada oturabiliyormuşuz. <laughs> Arkadaşlar bunu hatırlıyorsanız bu okul sırası. Arkadaşlar.
Bir dakika. Arkadaşlar. Ben oturduğumda burada hiçbir şey yok. Oturunca arkadaşlar ne oluyor? Orada hiçbir şey yokken o nasıl oluyor? Arkadaşlar çok değişik bir şey fark ettim şu an. Ha, burada da yatılıyormuş. Arkadaşlar burası da böyle. Burası ne? Aa, burası da hasta yatma yeri. Ay çok güzel. Ay üst katı çok merak ediyorum ama ilk önce şuraya bakacağım bir de. Burası tuvaletmiş. Arkadaşlar üst katı çok merak ediyorum gerçekten. Çok merak ettim. <gasps> Arkadaşlar burası neresi? <gasps> Burası bebek bakım odası. Ay çok güzel. Aha, çok güzel. Bebekler burada yatıp şey yapabiliyor arkadaşlar. Çok beğendim. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Oh, <laughs> bacak uzatma yeri bile var. Ay çıldıracağım. <laughs> Arkadaşlar ben bunları ilk defa görüyorum bu arada. Hiç görmemiştim. Burada da yatak var. Ay çok güzel. Arkadaşlar burada kutu buldum. Doğru yatınca alınıyor. Aa, en sevdiğim koltuklardan oturma yeri. Arkadaşlar çıldıracağım. Burası çok güzel. Ay. <laughs> Burada kuşlarınızı böyle hastanede şey yapabiliyorsunuz. Ya çok tatlı. Çıldıracağım. Nereye bakmıştık. Burası ne? Aa, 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 aa. Ay ben buna şok. Arkadaşlar. Ben şok oldum. Aha, ameliyat yeri. Ay çok tatlı. Her şeyi çok güzel gerçekten. Arkadaşlar her şeyi çok güzel. Ben bayıldım yani. Bayıldım. Çok güzel. Aşağı inelim şimdi. Arkadaşlar hastane de gerçekten çok güzelmiş. Ben bayıldım buna. 10 numara. Yani %100 veriyorum. %100 puan. Yani bu yeni güncellemeyi ben bekliyordum. Çok güzel gerçekten. Çok iyi oldu yani gelmesi bu güncellemenin. Arkadaşlar ben bu güncellemeyi çok merak ediyordum. Yani değdi. İyi ki de gelmiş. Keşke hep bu güncellemede kalsa arkadaşlar.
Yani bu güncellemede kalmasını isterdim. Ben daha diğer güncellemeleri incelemedim. Onları da sizinle başka bir gün yeni güncelleme geldiğinde inceleriz. Arkadaşlar hastanede böyleydi. Şimdi robot çok tatlı olmuş arkadaşlar. Burada araç yerini de buraya koymuşlar. Evet, araç yerini buraya koymuşlar arkadaşlar. Çok değişik. Neden buraya koydularsa yani. Neyse arkadaşlar, gerçekten çok tatlı gözüküyor. Ay. Arkadaşlar içine gireceğim. İçi tabii ki de aynı. Hiçbir farkı yok. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tabii bir sürü. Arkadaşlar gerçekten çok tatlı olmuş. Ben yiyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben burayı ilk defa görüyorum. Burası da ne? Arkadaşlar. Sen ne yaptın tavşan? Oha, çok güzel. Arkadaşlar bu ne? Ben hiçbir şey anlamadım. Ben kapıyı açabiliyorum. Arkadaşlar burada mahkumlar yatıyor. Çıldıracağım. Ben de mahkum değilim herhalde yani. Ay arkadaşlar. Kapıyı açın. Giremeyeceğim. Aa, arkadaşlar sıkıştım. Kapan. Arkadaşlar. Aha. Sıkıştım. Ha, yatmam gerek şuraya. Kapan kapan kapan. Heh. Oh be, kapandı. Tavuk ne ara oraya gitti? Arkadaşlar delireceğim. Neden buraya hapishane yaptınız kardeşim? Niye? Niye hapse atıyorsunuz insanları? He? Niye? Ay ben şuraya yatacağım. Ya, yatmama da gerek yokmuş ya. Direkt şuradan alabiliyormuş. Ben masumum. Ben masumum. Çıkarın beni buradan. Arkadaşlar. <laughs> Tamam çıktık. Aa, ortaya da böyle bir şeyler gelmiş. Bu havuzda vardı hatırlıyorsanız. Arkadaşlar bunda ne var? Aa, çok küçük oldum. Arkadaşlar. Çok küçük oldum. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı. <laughs> Oo, arkadaşlar. Buraya neden ağaç gelmiş? Bu Arkadaşlar çok tatlı. Aa, çok... Ay arkadaşlar şu ana kadar en çok beğendiğim yani güncelleme bu oldu olabilir. Ay oturmuyorum. Ay çıldıracağım. Çok tatlı bir şey. Arkadaşlar ağlamak istiyorum. Bakalım şimdi. Burada gördüğünüz gibi evimiz var. İsterseniz gezelim. İçine bayıldım. İçine bayıldım. Oo, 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 oo. Ay bayıldım. Bayıldım. Ben buraya bütün eşyalarımı sığdırırım. Arkadaşlar bayıldım şu an. Bayılabilirim yani. Zemine bakar mısınız? Mutfak harika bir şey. İnanılmaz, inanılmaz. Ay çok tatlı. Ya arkadaşlar haksızlık ama ya. Gerçek parayla satıyorlar. Yani niye? Aha. Her arkadaşlar bugün 3 tane kutu buldum. Galiba çok şanslıyım. <laughs> Kapıyı açık bırakalım bence. Öyle zor oluyor çünkü. Arkadaşlar çok tatlı, çıldırmak istiyorum. Çok tatlı bir şey. Ay gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın işte gerçek parayla satıyorlar ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada da bir tane arabamız var. Bu arada bu evlerin, dur bir dakika. Evlerin olduğu kısımda hep böyle yol yapmışlar. Araba yolu. Bir de böyle binalar koymuşlar. Çok değişik. Neyse arkadaşlar şimdi bu yerdeki her şey bitti. Ben şimdi bu oyuna bakacağım. Bu oyun nasıl bir şey? Ben çok merak ettim. Böyle. Merak ettim arkadaşlar ben bunu. Aa, canavar ve yardımcısı gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar. Aa, ben bunu niye değiştim? Arkadaşlar kıyafetimden değiştim. Neden öyle oldu acaba? Herkes de normal gözüküyor ben. Aa, herkes de küçük, bende büyük. Herkesin elinde küçük boru var, bende büyük boru var. <gasps> Şimdi anladım. Bazılarına oyun küçük veriyor, bazılarına büyük veriyor. Alev slime'mış. Aa, yangınları söndüreceğiz. Çok güzel.
Arkadaşlar şöyle söndürüyoruz. Aa, yangın azalıyor. <gasps> Canavar, eyvah. Hayır, onu yapmam gerek ama. Canavar 2 dakikalığına duramaz mısın ya? Neyse, söndürdüm zaten. Değil mi? Aa arkadaşlar üstte gözüküyor. Allah. Ay ben buradan. Arkadaşlar şu sis neden var? Gıcık oluyorum ya. Sis neden var? Yani neden sis koyuyorlar adamlar oyuna? Yani neden? Ne gereği var? Onu anlamıyorum. Ne gereği? Aa arkadaşlar. Bu köprüyü ben ilk defa gördüm oyunda bu arada. Arkadaşlar ölüleri nasıl gösteriyor? Çok değişik. Hadi sen. Evet, söndürdüm arkadaşlar. Şimdi ben bu taraflara gitmek istiyorum birazcık daha. Eyvah eyvah eyvah. Lütfen gelme lütfen. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar canavarlar genelde orada oluyor. Neden anlamadım. Bu arada büyük canavar da gördüm ben orada. Eyvah, 3 kişiyiz ve 12 tane nasıl yapacağız? Daha 4 tanemiz var. Kim geliyor? Allah cezanı. <gasps> Allah cezanı. Allah cezanı. Allah cezanı. Allah Gir gir gir. Ha. Ya, tam girerken nasıl ölüyorum? Nasıl saçma bir şey? Tam girerken öldüm ama nasıl saçma bir şey? Ya neyse biz de diğer. Yani ne yapıyor bu ya? Ya 2 kişi kaldı. Nasıl kazanacağım? Hayır, ölecek bu kadına. Kadın ölecek yani kız. Ya kaç oradan, orada zaten. Bilerek üstüne ilerledi. Kardeşim sen zaten hiçbir şey yapmıyorsun ki. Bilerek üstüne ilerledi canavarın. Hani bilerek ilerledi, onu anlamadım. Neden bilerek? Çıkalım arkadaşlar. Çünkü o Hilal denen kadın hiçbir şey yapmıyor. Yani biz öyle olursa kazanamayız. Arkadaşlar bu oyunu çok sevdim. Gerçekten çok güzel. Tavuk sen orada kal tavukçuk. Canavar laboratuvar niye diyor. Yani hep öyle diyor. Arkadaşlar burada dans yapmak istiyorum. Sonradan geleceğim. Hadi. Kıyafetsiz kalmak istemiyorum. Evet, kıyafetsiz kalmadım. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişili biz nasıl yapalım bu şeyi, bu işi?
Hadi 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 yürü yürü yürü. Koş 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 koş. Allah, buldum buldum buldum. Buldum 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 buldum. Koşun, buldum. Yangını sön. Yangını söndürelim. Yangını söndürelim. Söndür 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 söndür. Söndür. Heh, söndür. Arkadaşlar yangın sön. Eyvah. Ya yine nereden çıkacaksın acaba kardeşim ya? Ya nereden çıkacaksın ya? Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Heh, burada. Ya yine mi? Neden geliyorsunuz? <gasps> Arkadaşlar hayır. İki kişi kaldık. Hayır olmaz. Asla. Biz iki kişiyle nasıl bitireceğiz? Üç tane bulduk daha. Ya hayır. Bitiremeyiz ki biz bunu. Aha. Orada bir tane var. Burada bir tane var. Hadi çabuk. Çabuk. 197 saniyede bitirebiliriz bence. Hadi. Evet. Söndü. Söndü arkadaşlar. Söndü söndü söndü. Arkaya gideceğim şimdi. Arkada da vardı. Hadi. Hayır. Canavar çıkacak zaman mıydı? Ha, oradan gitti zaten. Hadi. Söndür, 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 söndür. Söndür, söndür. Arkadaşlar nasıl başaracağız? Yapamayacağız. Hadi. Beşinci, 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 beşinci. Yapamayacağız arkadaşlar. Başaramayacağız. Aha. Bir tane daha yer var. Dur arkadaşlar, şu köşeye geçip de söndürmeyi düşünüyorum. Arabada kiralayacağım aynı zamanda arkadaşlar. Heh. Arabada kiralayacağım. Arkadaşlar nerede? Yangın yok. Hadi yangını bulup söndürmemiz gerek. Gözüküyor. Gözüküyor arkadaş. Şurada var bir tane. Heh. Hadi iki kişiyiz, tamam. Yapabiliriz. Başarabiliriz derken arkadaşlar. Hayır. Nasıl öldüm? <laughs> Arkadaşlar yapıyorum ama olmadı. Eyvah. Ya nasıl kaybettik kardeşim ya? <laughs> Orada gözüküyor. Ya hayır ya. Of ya. Beklemiyordum.
Tüh. Kaybettik işte. Aa, arkadaş. Ne oldu az önce? Ay arkadaşlar ya. Öf ya. Kaybettik ya. Üzüldüm gerçekten. Ay ben buraya bayıldım yemin ediyorum var ya. Çok güzel. Burada gelip bir sürü arkadaşınızla dans edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bana istek gelmedi. Ben çok üzüldüm. Arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bir de beni arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Burada numaramı gösteriyorum. Oyuncocuguyum. 90 62 41. Arkadaşlar beni arkadaşlıklara ekleyebilirsiniz. Ben üzülüyorum. Hadi lütfen. Eğer PK XD'de oynuyorsanız siz de beni yükleyebilirsiniz. Yani arkadaşlıklara ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrar gireceğim çünkü ben bu oyunda kazanmayı bekliyorum. O canavarın nasıl öldüğünü merak ediyorum arkadaşlar bir de aynı zamanda. Hadi. Kıyafetsiz olmak istemiyorum. Böyle kalacağım. Böyle, böyle, böyle. Arkadaşlar bu sefer buradan gideceğim. Hep genelde hep buradan gittim. Şimdi bu sefer buradan gideceğim. Arkadaşlar bu eve gidiliyor mu acaba ya? Deneyeceğim bakalım. Yok gidilmiyor. Tamam şimdi. Oo arkadaşlar. Hemen de araba buldum. Aha yangın yangın var. Yangın var, söndürelim. Arkadaşlar bunu söndürmek niye bu kadar zor? Ve ayrıca çok uzun sürüyor. Hı, tamam. Aha bir tane daha yangın buldum. Yangın var, koşun. Yangın var, koşun. Yangın var, koşun. Aha. Yangın buluyorum hep. Eyvah. Canavar gelirse ben ölürüm. Ölmek de istiyorum burada. <laughs> Nasıl görmedi canavar ya beni? Yanımdan geçti ama görmedi. Hı. Arkadaşlar burada hep canavar olduğu için ben artık gitmek istiyorum derken.
Hadi. Hı. Hı. Arkadaşlar ne kadar çok yangın buldum bu arada. Hadi yapabiliriz, başarabiliriz. Kazanmalıyız. Hadi. Heh, tamam. Ay. Geçemiyorum. Zıplayabiliyormuş. Ah, buldum. Ah. Hayır. Hayır. Hayır asla. Ben o canavarla bir daha asla karşılaşmam. Tamam geçeceğim de nasıl geçeceğim? <gasps> Allah canını ben senin. Kaç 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 kaç. Oh nasıl yakalanmadık, iyi oldu. Almamışken mi güneş parlar fazla. Eşittir hep zaten. Oha çocuk boşlukta ilerliyor. Arkadaşlar şimdi yangını söndürüyorum ve hadi kazanabiliriz. Son iki tane kalmış arkadaşlar. Evet hadi. Son iki tanesini de diğerleri bulsun. Ah orada bir tane var. Eyvah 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 eyvah. Hayır. Asla. Ölemem. Arkadaşlar bu arada aracıma biri binmiş. Hadi hadi son bir tane, evet. Bunu da söndürdük mü? Kazandık arkadaşlar. Ben niye oturuyorum? <laughs> Araçtan bir ineyim. Arkadaşlar kazandık. <laughs> Aa söndü. Nasıl söndü o? <laughs> Gerçekten çok komik. Kaybedince öyle oluyormuş demek ki. Yangınları söndürüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.